Aa, ben çok sevdim. Burak zaten böyle bir çocuk. Dün değil evvelsi gün Mehmet'le bizim konuştuk ya.
Üstünde.
Üstündağ <laughs> birlikte şeyi konuştuk hani Fahriye daha üstten diye böyle daha şey diye.
<laughs> Evet.
Burak gerçekten böyle bir çocuk. Bak camı açıp konuşması falan çok tatlış.
Samimi geldi görüntü bana.
Bana da çok samimi geldi.
Kurgu diyenler oldu. Yalan yok.
Sanmıyorum.
Ben de zannetmiyorum.
Yok.
Ay montaj denk mi geldi?
Kuruçeşme.
Kuruçeşme'ymiş bu arada. Evet, ben de arada kalmışım. Ay gitmeyeli çok olduğu için. Yani denk gelmiş, motor kullanan seveni onu takip etmiş belli ki.
Çok tatlı.
Orada hiç umursamayabilirdi. Ne güzel cevabını vermiş. Hangi arabası bu?
Arabada maşallah.
Heh, ona baktım ben de.
Maşallah.
Bu yüksek fiyatlı olanlardan belli.
Düşük fiyat yok zaten onda.
35-40 milyonmuş bu.
Bir şey değil ya ama.
Ama ne var?
Ama.
Ne var? Zaten koleksiyonu vardı. En son durumu ne?
Ay sakalını uzamış Burak, çok sevindim.
Ay ben de sıfır sakal, sinek kaydı hiç olmuyor Burak Özçivit'e. Hiç sevmiyorum.
Bak bak yine yakışıklı ama bizim çocuk.
Şu hali tamam. Bak şu halini tamam.
Kirli sakal güzel oluyor bir kere.
Öteki türlüsü bana çok çocuk çocuk geliyor.
Bir de bak bak motosikletli arkadaşımızın da naifliğini söyleyeceğim. O da bak paylaşacağım haberiniz olsun diyor.
Tabii.
Yani bu da güzel.
Ay ne gizli gizli çekimler yapıp oradan buradan paylaşıyorlar.
Haber. Evet, gizli çekim yapıp hayalindeki gibi değilmiş diye paylaşanlar var. Bu evet Burcu Özberk.
O çok ayıp. O çok ayıp. Burcu. Evet.
Onunla ilgili bir çocuğun paylaşımı çok yani terbiyesizceydi bence. Ne kadar tatlılar. Bak biri de söylüyor paylaşacağım diyor. Diğeri çok sıcak davranıyor. Burak ama normalde de söylüyorum gerçekten böyle bir çocuk. Hatta şöyle bir anımı anlatayım. Biz Burak'la ilgili yayında konuştuk. Tamam, kıyafetleri gerçekten çok kötüydü bir ara. Burak mavi takım giymişti böyle falan.
Tamam. Evet evet, kötü giyiniyordu bir ara.
Katar'da ama Katar'a göre hani uygun. Onlar da öyle giyiniyor ya bazen. Neyse Katarlar.
Selam olsun.
Selam olsun, sizi çok seviyoruz dermişim.
<laughs> He.
Neyse Burak'ın kıyafetini nasıl eleştirmişim. Kendimden geçmişim. Daha ay ne kadar kötü, Burak'a yakıştı mı falan.
Hı.
O gün de bir yemeğe gidiyorum.
Ay denk geldim deme.
Bak böyle bir şey yok. Tamam, oturdum tamam mı? Oturdum yan masamda birileri bana bakıyor sürekli. Allah Allah kim? 3 kişi. Hakan Ural, Sinan Engin, Burak Özçivit.
Eyvahlar olsun. <laughs>
Ben böyle aa Sinan abi de tabii beni görmez. Ece ne yapıyorsun?
Selam olsun. He.
Biz sarıldık marıldık Sinan abiyle. Burak'la böyle baktı hemen merhaba dedi. Ben ondan tepki bekledim. Merhaba nasılsınız dedi. Siz iyi misiniz falan böyle konuşup.
Hakan'la da konuşmuşsundur. Hakan.
Hakan'la biz diziden arkadaşız zaten.
Evet.
Benim rahmetli olmuş muydu? Yok, eşim olmuştu da ölmemişti. Nilgün dizisinde. 3 tane eşim olmuştu da ondan dolayı hatırlayamadım. <laughs> Dizide.
Neyse, hareketli zamanlar dizileriymiş.
Hareketli diziler fenaydı.
He.
Neyse rahmetli Osman Yağmurdere'nin dizisi.
Allah rahmet eylesin.
Yani çocuk öyle bir çocuk, onu demek istiyorum. Mesela o gün izlediğine eminim ve çünkü bakışından da anladım ama çok sıcak bir çocuk Burak Özçivit.
Bu güzel bir şey.
Evet.
Bazı insanlar kendini yansıttığı gibi değil maalesef.
Kesinlikle değil.
Yani rol yap, kendi hayatlarında da rol yapıyorlar.
Kıvanç da çok tatlı.
Kıvanç inanılmaz ya. Ben diyorum ya, bu ara gerçi çok çıkmıyorlar onlar sitede dışarı.
Evet.
Onlar bir yerde bence.
Londra olabilir mi?
Bir yerdeler çünkü normalde <laughs> bana bak ya.
Ay sen de karşılaşıyorsun çünkü.
Ya çünkü bak daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Bir grup var, tamam mı?
Hı hı.
Kıvanç oraya geldiği an geliyorlar. Bak gerçekten tabii yani söylemeyeceğim şimdi, ifşa etmiş olmayayım ama kadın tabii.
Aa, o kadar. Kadınlar tabii ki.
Ama bu arada kötü niyetle değil. Görmek için, bakmak için, kötü bir şey değil ki.
Aa, herhalde güzele bakmak sevaptır.
Evet yani güzel bakmak sevaptır aslında onun doğrusu ama güzel bakacağız biz de.
Aa, güzel bakmak tamam işte, hem güzel bakıyoruz hem de güzele bakıyoruz hayatım.
Aynen.
Sevap üzerine sevap.
Bak bu tarz insanlara bayılıyorum. İçi dışı bir.
Evet.
Oynamayanlar. Yani.
Vallahi bir ünlü vardı. <laughs>
<laughs> Kim kim kim?
Yine birini patlatacağım. Vallahi kuliste böyle gelmişti çocuklar mocuklar. Ay sizi çok seviyoruz ablacığım. Aynı kulisteyiz. Tek kulis var. Bunu belki anlatmış bile olabilirim.
Tamam.
Falan yaptı böyle sarılma. Ah bir daha almayın şunları deyip kapıyı kapattırmış mesela. Şok geçirmiştim.
Aa.
Hatta iki kişi de bunu yaşadım. Birisi nostaljiler böyle kraliçelerinden bir tanesi. Bir tane de yine eski sanatçılardan ama hala var. Hala da ve sosyal sorumluluklarda da falan gördüğümüz bir isim.
Ay çok ayıp ya.
Evet.
Bu olmaz.
Ben böyle hani görüyorsun ya aslında böyle değil. Ve onun içini böyle dışı televizyonda da oynuyor. Aslında bu ekrandan bence her şey geçiyor.
Anlamayanlar var ama bence hala.
Ha?
Var var.
Var mı diyorsun?
Çok güzel oynayanları çok sen anlarsın.
Ben anlıyorum ya. İzlerken anlıyorum mesela tanımasam bile.
Sen bak X kişi diyelim. Diyelim ki Ayşe. Tamam, Ayşe eğer güzel oynuyorsa ve karşısındaki Ayşe'yi çok seviyorsa onun oynadığını anlamıyor bence.
Gerçi hayatım kasları bile anlamıyorlar. Bazı programlar valla isim vermeyeceğim çünkü tamam onlar da bir pasta diliminden dilim almaya çalışıyorlar ama alıyorlar da zaten ama hepsi kas. Bakıyorsun hepsi oyuncu. Yani ve her şey numara ama siz inanıyorsunuz, ne diyelim, siz ne derseniz o diyoruz, geçiyoruz.
Biz sizi seviyoruz.
Evet.
<laughs> Edis'le devam edelim. En son konuştuk biliyorsun böyle pullu payetli ceketini, güllü kravatını moda haftasında sonuçta giyindiğini ben beğendiğimi söylemiştim. Öyle bir dönmüş ki Ece.
Evet.
Bak kıskanırsın. Kaç valiz?
Kaç?
1, 2, 3, 4. Bir erkek için çok iyi. Hadi bakalım.
Normal. Ama genelde çıplak. Neyse.
Çıktıysa sesim göreceğiz bugün dedim. Olabilir.
Göreceğiz bugün bakalım.
Bugün güzel günler göreceğiz demiş. Niye Sinan'la yan yana şu an orada anlamadım. Biz mi? Ne? Ben mi yanlış görüyorum? Halüsinasyon mu görüyorum arkadaşlar?
Neyi?
Orada az önce değil mi? Tamam, görüntü karıştı. Edis'in <laughs> havalimanı dönüşü. Bir yerden dedim artık gitti mi? Kafam mı gitti? Neden öyle bir şey gördüm?
Yok, ne gördün anlamadım ben.
Boş ver.
Heh.
Kıyafeti konuşmuştuk zaten.
Paris'ten dönüyor. Ya ne aldın Edis? Sahnede giydiklerini aldıysan onlar tek valizlik. Hatta valizlik bile değil, çantanın içine koy çık.
Bak valizi neyle doldurduğunu çok merak ediyorum.
Al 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 al.
Hangi markalardan aldığını çok merak ediyorum.
Kız arkadaşlarına hediye aldı belki.
Erkek olabilir.
Yurt dışından dönüşte Hayır.
Edis'i hiç sevgilisiyle gördük mü ya?
Hiç. Sıfır.
Mesela kaç yaşında Edis? 30'u geçti.
Vardır. 35 falan vardır Edis.
Bu kadar saklayabilmesi normal mi sizce?
Başaran başarıyor. Tarkan da başarmıştı.
Hayır.
Düşün kaç sene. Bir Bilge Öztürk 34'müş. Bilge Öztürk vardı. Hatta geçtiğimiz günlerde Meltem Cumbul'la Tarkan.
Meltem Cumhur vardı. Aa, Burak Kut'la mıydı?
O Kıvanç Tatlıtuğ'ylaydı Meltem Cumbul. Evet, Kıvanç Tatlıtuğ'ylaydı. Yok yok Ece.
Kıvanç'la? Hayır, Burak Kut'laydı Meltem. Ama şimdi herkes evli, karıştırmıyor.
Evet, o da vardı, o da vardı.
Tamam.
O da vardı. İkisi de vardı.
Evet.
Ama yani
Meltem Cumhur da ne kadındı be diye.
çok gerçekten. Bak o zamanın magazini bu zamanın magazinden çok farklı ama o dönem farklıydı bence.
Hala çok güzelsin.
Güzeller gerçek güzeldi.
Şu an kesinlikle ya.
Öyle.
Botoks yoktu.
<laughs> Evet.
Kimin nasıl güzel olduğunu anlıyorduk. Şimdi kimseyi anlayamıyoruz ki. Kendimiz de dahil. Yani vallahi ön kameradan çekip koyasım gelmiyor bazen.
Aynen.
Çünkü diyorsun ki yani diyorsun hani millet o kadar fıstık fıstık fotoğraflarını koyuyor ki.
Bir de çok gençler.
Sen doğal halini koy, vallahi kızarlar sana.
Koyamam. Koymam. Koydurtmam.
<laughs> Koydurmazlar.
<laughs> Dün burada fotoğraf çekileceğiz diye neler çektik. Ay <clears throat> çok pardon.
Ya evet. Bu arada Özlem Hanım demiş ki biraz evvelki konumuzla ilgili benim eşim çok sürprizler yapan bir insan değildir ama arada bir yaptığında çok değerli oluyor. Ben eşimin ses tonuna aşık oldum.
Ses çok önemli.
Aa, o da önemli.
Ses önemli. Yazın biz de okuyalım. Bu sürede de bir magazin turuna çıkalım.
Hadi yapalım.
Hadi çıktık. Şimdi burada tartışıyoruz. Alican Yücesoy.
Evet.
Ceyda Düvenci'nin bambaşka sohbetlere konuk oldu. Ceyda çok güzel konuklar alıyor. Tebrik ediyoruz. Selamlar. Orada demiş ki Alican Yücesoy, oyuncuları zavallı buluyorum.
Evet.
Bir o anları <laughs> yani neden onu anlayamadık biz.
Yani hayır, desteklediğim için demiyorum. Evet yani.
Bir daha izlemek istiyoruz.
Saç tıraşını lütfen yaptırır mısın Ali Cancığım? Buyurun.
İki savcının lafını dinliyorsun burada.
Ben iki savcıyı falan dinlemiyorum.
Alican Yücesoy bambaşka sohbetlere konuk oldu ve oyuncuları zavallı buluyorum diyerek büyük dikkat çekti.
Onay bekleyen bir kalabalığız biz ya.
Yanımız var bizim, evet.
Ya bu oyuncu, ben oyuncu dünyası ile ilgili gerçekten bizi birazcık şey de bulurum. Böyle kırılgan ve yani bunu dediğim için bağışlasın beni arkadaşlar ama birazcık zavallı bulurum ben bizim arkadaş grubumuzu, bizim bu dünyamızı.
Evet. Evet. Zavallılık mı adı ya da şey mi, hani böyle hep hasret duygusu mu o?
Evet ya, bir takdir bekleyen, bir onay bekleyen, bir taraf.
Evet.
Beğenilmek mi yoksa evde rol beklemek mi? Hangisi? Ben beğenilmek daha çok anladım. Hani bir takdir toplamak, beğenilmek anlaşılıyor ama ben Ceyda'yı çok samimi bulamıyorum ya sohbetlerinde.
Evet.
Yani genellikle alttaki yorumlara da bakıyorum. Hani Ceyda ile ilgili mesela burada ne kadar sahte bakmışsın, şöyle tarzı, evet çok fazla yorum var.
Aa.
Bade ile olan röportajında özellikle Bade'nin konuk oldu. Kanalın da avantajıyla tabii çok iyi konuklar alıyor. Ona çok dikkat ediyorum.
NTV.
Ama evet çok samimi bulmuyorum sohbetlerini ama gelen konuklar çok tatlı. Mesela Alican
Güzel konuklar alabilmeyi başarıyor. Orada da sadece kendi başarısı değil, bütün.
ama işte gece programı olduğu için, yani bant çekim akşam bir de yayınlandığı için onun bir avantajı var tabii ki.
Bant çekim, bant çekim.
Ama Alican Yücesoy'un söylediği, hani oyuncular gerçekten takdir bekliyor. Takdir zaten bulamayanlar da iş bulamıyor.
Evet.
Ama bazıları sadece güzellikten de buluyor. Bunu da es geçmeyeceğim.
Ya tabii ki zaten ilk herkes ne söylerse söylesin ilk kapılar nasıl açılıyor? Güzelsen ve yakışıklıysan.
Güzel olmayan çok başarılı oyuncular var.
Yani
Yani mesela Demet Evgar'a bakınca çok karizmatik dersin ya, ama wow ne kadar güzel bir kadın demezsin. Ama mesela Hande Erçel, yine örnek vereceğim ama Hande Erçel'i görünce veya Serenay Sarıkaya'ya ne kadar aurası güzel, ne kadar güzel bir kadın dersin. Yeteneğiyle onu kapatan çok var.
şöyle işte ilk aşamada böyle hani normal sıradan herkesin ulaşılabileceği bir güzellikte birinin 1-0 önde başlamadığını söylüyorum ben de. Hani güzel olunca zaten kapılar açılıyor. Eğer yeteneğini eklersen arkanda da seni destekleyen bir ekibin varsa alıp başını gidiyorsun. Buradaki zavallı herhalde onun biraz açılımını yapmaya çalışmak. Sürekli takdir edilip beğenilmek istiyorlar ister istemez. Reytingsel bir sistem var bir kere.
Ama bu herkes için bence, sadece oyuncular değil ki, o zaman herkes zavallı. Çünkü bir bankada çalışan bir çalışan da yine beğenilmek, takdir edilmek ister. Veya ne bileyim bizim ışıkçımız da ne kadar güzel ışıklarımız dememizi ister. Yönetmenimiz ne kadar güzel çekiyorsun dememizi ister. O zaman biz hepimiz zavallı mıyız?
Bence takdir edilme isteği herkeste var dediğin gibi.
Tabii ki.
Herkes bir övgüyü duymak ister. Kimse eleştirilmeyi zaten hani körü körüne istemez.
Aynen öyle. Ego ile alakalı bahsedebilir bu arada.
Aynen. Bazıları hani bunu göz ardı ediyormuş gibi görünebilir ama etmiyor bence.
Ceyda Düvenci Hazal Kaya'yla bir sohbet gerçekleşmiş. En çok tepkiyi orada almış. Ben de onu doğru hatırladım şimdi.
Ne konuda almış?
Normalde ben, çünkü onlar ailece görüşüyorlardı. Hazal'a şey demiş, annenle çok kavga ediyordun, neden kavga ediyorsun tarzı. Hani Hazal'ın istemediği sorular sormuş.
Benim anlamadığım bant yayın. Hazar rahatsız olsa söyler kestirirdi.
Ama bazı şeyler var ki hani o sırada onunla geçiyorsun yani. Ben de bir sürü bant yayına katıldım ama istemediğim sorular soruldu. Egolu demesinler veya işte bundan mı kaçıyor demesinler diye susturduğum çok şey oldu.
O öyle bir şey olmuş olabilir diyorsun.
Ona mesela çok sinirlenmiş yani, annenle sürekli kavga ediyorsun demiş. Bir de gerçekten aile şu an görüşmüyorlarmış falan.
Ay, yayından sonra.
Yani o kadar eskisi gibi, evet. Öyle bir iddia var.
Ha.
Eğer cevap vermek isterlerse buyurun.
Sonuçta yayında ağırladığın kişi arkadaşınsa
Neresini kessinler diyorlar. Bütün yayın öyleymiş. Şu soruyu kes desen o soru da var.
aa, o kadar üstüne üstüne gitmiş.
Olabiliyor tabii.
Allah Allah, çok değişik. Yani şimdi televizyonculuğu tabii ki burada anlatacak değiliz ama sonuçta karşına hiç tanıdığın ya da her gün görüştüğün biri de gelse ona kendini evinde hissettirmek zorundasın. Sıkıştıramazsın yani.
Evinde hissettirmek ayrı bir şey ama mesela sıkıştırırken bile tatlı bir dille sıkıştırırsın.
Evinde ağırlıyor gibi ağırlarsın. Sen nasıl yapıyorsun? Şimdi bir şey soracağım.
Evet. Ben mesela gerçekten kimsenin kızacağı bir şey.
<laughs>
Bak bir tek bu yayında sadece Robert'le birbirimize böyle hafiften kırgınlık oldu ve ben gerçekten çok kırıldım. Çünkü bana zaten söyle dediği, yazarak söylediği şeyi ben yine de kibarlık olsun diye söylemek istemediğin halde söylüyorum demişim. Zaten kendi söylemiş, maddi yardımda bulundum Güllü'ye, rahmetli Güllü'ye diye.
Ona çok kırıldım. Sosyal medyasında bunu bir reklam amacı olarak kullanıp ortaya atıp, madem ortaya sosyal medyada bir paylaşım yapabiliyordu, neden beni aradı da bunu yayında söyle dedi. Mesela benim kırıldığım şeyler onlar. Bizi kullanıldığımı hissettiğim anda kırılıyorum. Ama ben hiç kimseyi kırdığımı düşünmüyorum. Kırdıysam da Serkan Kaya'dan özür diledik saçma sapan yere. <laughs> Yani anladın mı?
<laughs> Dün de laf arasında yeri gelmişken konuştuk şimdi yani ne yapalım?
Evet.
Herkesi memnun edemeyiz.
Serkan'ı severim ben.
Öyle de bir dünya yok zaten.